Here we go.
Merhaba Extra Game takipçileri, ben Deniz. Arkadaşlar bugün tekim. Tek başıma kafa topu oynayacağız. Euro 2016 temasıyla İzmo'ya çok teşekkür ediyoruz. Mosoma Gaming'le sponsor olmuş. Ona da başarılar diliyoruz. Arkadaşlar kafa topu Euro 2016. Yeni sezona ilk kez başladım arkadaşlar. Yani daha dün başladım oyuna. Şu an 7000'deyim. Oo, düşmüş. 354 izleyicim var. Seyircim var. 33 elmas ve 36.440 oldu param. Neden böyle oldu derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kafa topunda çarpı 2 var. Yani kazandığınız tüm maçlar 2 kat altın veriyor arkadaşlar. İsterseniz bu arada arkadaşlar Gökhan Güner'le savaşım var. Savaş demişim. Ah, Clash Royale'e gidiyor aklım. Göstereyim size hemen. Hemen göstereyim. Neredeydi? Evet. Nerede? Adam bayağı yapmış ya. Durun bakın. Şuradan kendiminkinden göstereyim bari. Şöyle. Son maçlar. Allah Allah. Yenilmiştim, evet. Burada. Gökhan Güner. 7-1 yenildim. Arkadaşlar çok iyi oynuyor cidden. Yani 3. olmasında varmış bir şey. Cidden varmış arkadaşlar. 3. olduğu için tebrik ediyorum onu. Saat 1.02. Neyse başlayalım arkadaşlar. Bir maç başla diyelim. Maç başla. Maç başla diyelim. <laughs> Şuradan sesi açalım. Evet, hemen bir 8000'e düştük. Hemen bir maç yapmalıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane seçtim. Başlıyoruz. Çünkü of, gol yedik ya. Neyse, sakin sakin. Evet, gol. 1-0. Bence 1-0 yani. Şu an 1-1 olduk. Evet, şu an 2 oldu. Evet, müthiş. Sensin şanslı gerizekalı. <laughs> Of of, yarı sahadan çıkmam lazım. Evet. Müthiş. Müthiş. Gol yeme yeme. Evet. Oo. Adam vallahi çaktı ya. Evet arkadaşlar, biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın, videoda olduğum için herhalde. Ve yes! Adam ah. Aa, ne oldu? Ne oldu? Bir şey oluyor ya. Ha sikeceğim ya. Allah Allah. Hadi 5-4 ya, 5-4 hadi. Yes, 5-5 hadi hadi. Özel gücümüz de var. Yes be, 6-5. Hadi ya, atabilirim, hadi hadi atabilirim. Hadi 7-5, 7-5, işte bu geri dönüş. Mükemmel bir geri dönüş yaptık arkadaşlar. Mükemmel arkadaşlar videoda. Ah, 7-6. 8-6. Evet, mükemmel bir <laughs> ya konuşamıyorum artık. 3, 2, 1. Yes be. Yes be. Yes be arkadaşlar. Videoda kazandık. Ve şu an çok mutluyum. Çok mutluyum. Bakın gördüğünüz gibi 1000 lira geldi. 1000 lira. Yani devam etsem mi? Ediyorum ya. Aman. İnşallah sesim net geliyordur arkadaşlar. Çünkü net gelmiyorsa çok üzülürüm. Evet, başlıyoruz. Ufuk 136. Ufuk direkt dondurmayla başladı ve küçülttüğü halde gol girdi. Adam durmadan haklarını kullandı ve bitirdi arkadaşlar haklarını. Ben sona saklayacağım. Bakalım ne olacak. Ufuk 136 biraz acemi çıktı arkadaşlar. Aman aman diyeyim, yemeyelim. Aman diyeyim. Hadi ya. Ya hayır ya. Hayır ya. Daha her şey yeni başlıyor. 50 saniye var arkadaşlar. 50.
Hadi ya, yenebilirim ya. Hadi gir artık ya. Gir gir ya, gir ya. Ya vuramadık. Yes mi? Yes mi? Yes yes yes. Adamın interneti gidiyor. Adamın interneti gidiyor. Hadi hadi. Ya. Geri geldi ya. Yes yes yes. Adamın interneti gidiyor. Adamın interneti gidiyor. Ya hayır ya. Abi sevinirken gol yedim ya. Ağzına tüküreyim ya. Oğlum adam ne yapıyor? 15 saniye kaldı. Hadi ya. Bir gol lütfen. Gir lan. 5-4. Hadi 5-4. Ve yine kazandık arkadaşlar. Yine kazandık. Yine kazandık. Süper oldu. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Ve of be. İlk 6000'deyiz. İlk 6323.'yüz arkadaşlar. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Ben bu kadar heyecana fazla gelemem. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.